Ah ah ah. Gel oğlum gel. Hadi yemek var, gel Zao. Hadi al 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 al. Al Zao gel al. Al gel, et var oğlum, et gel. Gel gel. Diriririt. <laughs> Ulan diyor, bu nereden çıktı şimdi? <laughs> Biz diyor yimağımızı yiyecektik. Bıçağı da almadık yanımıza. Ben diyor bıçağı alsaydım bunu şimdi bıçaklardım. Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle videoya güzel bir beğeni. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa aramızda abone olurlarsa seviniriz. Azat'ı dün köye götürdüm. Neden? Çünkü Azat bir biliyorsunuz ayağı ağrıdı falan böyle. Burada böyle bir şey kaldı. Kendini ilgisiz hissetmesin diye. Yalnız şu an Azat'ı açtım ama babam oradan <laughs> bana bakıyor bir yandan. Onu diyor koy içeri. Buralardayız. Sıkıntı yok. Azat'ı dün köye götürdüm. Köyde bir sevdim, oynadım, şey yaptım. Biraz ilgisini toplasın diye. Şimdi getirdik, çiftlikte açtık. Hayırlısıyla. İnşallah. Gelin böyle, gelin böyle. Gel, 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 gel. Azat, Azat değişiyor. Azat şimdi bakın arkadaşlar. Azat kendini iyice keşfettiği için ilk zamanlar çok heyecanlı. Hey! Gel, gel, gel. Gel bu tarafa. Azat. Gel, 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 gel. Tamam, tamam. Şşt. Gel, gel, tamam. Tamam oğlum. Zao bu tarafa. Bu tarafa davarın yanına. Hadi gel. Gel davarın yanına. Azat. Azat. Davarın yanına gideceğiz. Ya arkadaşlar. Sıkıntı ya. Yani şu an var ya. Ya bir köpek şuradan var ya hav dese eyvah yani. Ölüm fermanını yazmış olur kendine. Ya ben Azat'ı davarın yanında görmek istiyorum. Gel. Gel Zao. Baba Azat'ı seni iyi anlıyorum. Kaçacak diyorsun. Başımıza iş çıkaracak. Ben Azat'ımı... Aa, Azat var ya aslında arkadaşlar. Ya oğlum bir dur dur. Tam davar köpeği. Abi çetin mi çetin. Ondan sonra ciğer desem var. Ondan sonra yani Azat var ya arkadaşlar, herkesin sahip olmak isteyeceği bir hayvan. Bu deli kurda da çöker. Öyle söyleyeyim. Tamam tamam tamam. Bu Azat da kurda da çöker yani. Tepesi bir atsın. Bak o Zalo'ya taktı ya. Ya Zalo diyor ki oğlum git.
Ya şu an var ya harbiden heyecanlanıyorum ya. Azat kaçacak bir yere, bir sıkıntı çıkacak diye. He? Budur ya işte Azat. İtin hasosu. Azat tam davar köpeği. Aslında bizim davarda olacak var ya Azat. Yanına da yıldızı vereceksin. Gerçek diyorum arkadaşlar. Kurt murt nereye geliyor? Azat da sahnede. Ya Zalo! Boş beleş koşturma adamları ya. Ya Zalo'ya bak ya. Bedavaya koşturuyorsun oğlum adamı ya. Bir şey değil, binecek şimdi Zalo'ya. Ya acayip stres yapıyorum şu Azat şöyle var ya serbest bıraktığım zaman ya. Lan Zalo kışın ne yapacaksın? Gel Zalo! Gel buraya bak, babam kızıyor şimdi bak. Ya abi. Aldık mı başımıza şimdi işi? Gel Azat! Zalo gel Zalo! Azat gel Azat! Hayda! Arkadaşlar şimdi var ya. Ha bakın bizim çiftliğin bu taraftan görüntüsü. Ya oralarda bir köpek möpek çıkarsa. Hadi gel Azat, hadi gel. Aferin benim oğluma gel. Aferin Azat'ıma. Hadi gel Azat. Hadi gel oğlum gel. Hadi gidiyoruz gel. Hadi Azat. Hadi gel oğlum hadi gel.
Git. Bütün gün Azat nöbet tut. Zalo diyor ki oh diyor şimdi Azat da yanımda. Bir tane diyor denk getirsek de. Bak keyifleniyor Zalo, görüyor musun? Macera çıktı ya puşta. Hadi Azat gel. Gel. Yapma oğlum ya. Bir aklıma gelmişken bir izleyicimiz yorum yazmış. İşte böyle Azat'ın mesela artık böyle durduğunu, geri durduğunu, hani köpeklere girmediğiyle alakalı bir konu. Şimdi biz bunları tabii ki böyle meydan falan diyoruz ama hani bizim böyle biliyorsunuz yani meydan falan işimiz yok arkadaşlar. Ama bilmeyen arkadaşlar için hani söyleyelim. Ya bu atıyorum meydanlarda bile bazen arkadaşlar köpekleri birbirlerine ittirip bindirirler. Tamam mı? Mesela bir tanesi binmek istemez, diğeri şey yapar. Mesela o zaman bile köpekleri böyle ittirip yapıyorlar yani, keşke yapılmasa. Bindirirler. Ama sonuçta ne olur mesela? O çekiniyor gibi duran köpek, atıyorum misal veriyorum, Azat için konuşmuyorum. O köpeği boğar. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu izleyicimiz yazmış. Benim hiç aklıma gelmemişti. Onu da söylemek istedim. Yani bu işler hep diyorum ya, kısa ve öz. Yani yok işte şöyle yaptı, yok şöyle durdu, yok böyle baktı, yandan gitti. Kafasını sağa çevir. Bu işler ringde belli olur. Azat şu anda ben korkuyorum. Acil yetişmem lazım. Yani zaten Azat uzun süredir boğuşmuyor. Bir tanesine falan denk gelirse yani kötü olur. O yüzden benim hemen başımıza iş çıktı. Gidip Azat'ı yakalamam lazım. Oturdum burada olan biteni izliyorum. Azat bir geri dönüyor. Sultan atlaması kötü oldu. Sultan gittikçe Azat da gidiyor. Yani şuraya, buraya gelmelerini bekliyorum. Ya da bu yoldan böyle köye doğru giderlerse gidip önlerini keseceğim. Ya şu an iyi tarafı burada köpek yok arkadaşlar. Ya şimdi bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Azat böyle boğuştuğu zaman iki hırgür, bir sopa kaldır bir hoyt dedim mi ayrılan bir köpek değil. Yani affedersiniz işin böyle şeyini, kakasını çıkarıyor yani. O dereceye kadar gidiyor. Hani vursan da bırakmıyor. Bir kere biliyorsunuz işte burada krala dalmıştı. 2-3 kişi kafasında sopalar kırmasına rağmen bıraktıramadık Azat'a. Bak bakıyor bana orada. Hadi gel Azat. Haydi oğlum benim gel. Ya gel dedim mi gidiyorsun ya.
Nereye gidecek ona bakıyorum. Aşırı sinirlendi arkadaşlar. Hadi git dedi, şimdi bir tane köpeğe dedi dalsın git dedi, ayır hadi uğraş. Hakikaten yani videoda da böyle bir stres oluyorum ya. Bir o tarafa kaçacak, hop diyecek, bir şey görecek gidecek. Hiç abartmıyorum arkadaşlar, hiç. Ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz ya? Şimdi kötü yanı Sultan da yanında. Yani kesin boğuşur. Neredeler ya? Gel desem de gelmeyecek şimdi. Köye gitse hemen arabayla koşacağım, döneceğim buradan arabayla gideceğim. Önünü kesip yakalayacağım. O tarafa girdiler, köye giden yola. Ben oradan oraya gidene kadar al işte ya. Şimdi döneceğim arkadaşlar buradan. Bak buradan döneceğim arabayla. Şöyle yoldan gideceğim. Ta şu kamyonun oradan gireceğim. Böyle geleceğim. Yolda yakalayacağım. Getireceğim. Evet öyle gidiyorlar. Konnekler var ya, yemin ederim arkadaşlar, kral arabalar, kral. Hakikaten geçen bir arkadaşla konuşuyoruz. O da tamirci. Adamlar diyor yapmış. Geçenlerde geliyorum. Ben normal yolundayım. Baktım bir Jetta benimle şey yapıyor, kapışmak istiyor. Beni de gaza getirdi, tamam mı arkadaşlar? Rampalara çıkıyoruz. Abi o gidiyor ben gidiyorum. O gidiyor ben gidiyorum. O gidiyor ben gidiyorum. En sonunda adamın yanından ben bir geçtim. Ondan sonra dedim ki ulan dedim altındaki araba 41 kere maşallah ya dedim, ne arabasın dedim sen ya. Vallahi arkadaşlar hani böyle tabiri caizse affedersiniz derler ya, köpek gibi araba. Hadi bakalım bu kış ne yapacağız? Bu kış inşallah bize bir sefalet yaşatmaz. Çünkü 4 çekerim yok biliyorsunuz. Bununla çok iyi lastik almam lazım. Goodyear'ın lastiklerini beğeniyorum. Bir de bir güzel bir takmatik kaliteli zincir alacağım. İdare edeceğim artık, ne yapalım. Mesela işte bak diyelim buraya geldim, buraya çıkması mesela. Bizim kapının önünü biliyorsunuz. Böyle bir rampa var. Ya ben şimdi yem getireceğim atıyorum. Babam diyecek 10 torba yem alalım. Oraya çıkmazsa o 50 kiloluk yemleri taşı babam taşı. İnşallah öyle sıkıntılar yaşamayız ya. Ya 4 çeker olduğu zaman tam oraya geldiğim zaman takıyordum 4 çekere. Kapının önüne kadar indiriyordum malzememi. Bakalım bu sene bir Allah'ın izniyle inşallah bir sıkıntı yaşamayız. Neden? Ben bu arabaya güvendim arkadaşlar. Yani şey konusunda Bir kere bir tecrübe yaşadım yani, böyle bayağı karlı bir havada uzun bir rampayı, lastiklerim o kadar iyi olmamasına rağmen bu kış, yani geçtiğimiz kış çok iyi bir performans gösterdi ve bana güven verdi arkadaşlar. O yüzden inşallah bu arabayla bakalım bu kış neler yaşayacağız. Piyasada şöyle benim kornaya alıştırdım, geldiğimi görsünler. Ya bazen inada biniyor Azat. Gelmiyor. Ha babam o tarafa, ha babam bu tarafa. Neredesiniz ya? Ya dedim ki Azat da şöyle bir davarın içinde gezsin. Davarın içinde bir görelim. Bir gezsin, bir boynu posunu görelim. Ah, neredeler? Arkadaş bugün beni deli edecek herhalde ya, öyle görünüyor. Hadi gel Azat. Gel, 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 gel. Bak ta nereden dolandım, buraya geldim. Bak şimdi yok. Ya vukuatsız bir hayvan olsa Zao gibi gitsin gezsin derim ama işte. Gel, gel, gel.
Sen misin ya?
Her yerde karşıma çıkıyorsun ya. Sen misin Azat mısın ya? Çiftliğe mi gitti acaba? Bir kere Azat gene kaçtı arkadaşlar. Tam bu çiftliğin şurada önünde de karabaşlar gidiyor. Üçü birden. Anlatmıştım. Biri Azat'ın sağ tarafından tutuyor, çekiştiriyor böyle. Diğeri sol tarafından tutuyor, çekiştiriyor. Azat da ateşin burnunu tutmuş. Ateşi şey yapıyor böyle. Böyle bağırtıyor, böyle şey yapıyor, canlı yakıyor. Çılgın yani, deli. Neredesin? Allah. Ya oğlum ben buraya geldim, siz oraya gittiniz ya. Oho. Neyse ses çıkarmayayım da. Çiftliğin oraya gideyim, tekrar yakalım. Görüyorsunuz değil mi? Buradan da gidiliyor aslında bizim çiftliğin oraya da, bazı yerlerde şey var. Sulak yerler var böyle, batırabilirim. O yüzden hiç maceraya gerek yok. Tekrar buradan dönüp gideceğim. Yok abi, biz bugün çıldıracağız belli ya. Hadi gel gel gel. Haydi oğlum benim, haydi aslanlar. Haydi. Şu korna işini iyi yapıyorum arkadaşlar. Kornaya basıyorum ya bak, takılıyor geliyorlar peşime. Haydi gel. Aferin benim oğlum, haydi. Haydi Azat. Haydi oğlum benim, gel gel gel.
Zal diyor ki dezgah lan bu. <laughs> Gitmeyin lan diyor. Aferin oğluma. Evet haydi bakalım haydi haydi. Ulan Azat. Neredesin ya? Zal diyor ki bir umuttur yaşamak, gene de gidelim yemek bebek. Zal arabayı gördüğü zaman arkadaşlar, ben mesela şehire gidiyorum ya, biliyor et geliyor arkadaşlar. Karşıma bir çıkıyor böyle burada. Karşıma. Resmen gülüyor. O kuyruğu nasıl sallıyor biliyor musunuz? Beli kırılacak <laughs> sevinçten. Böyle sallıyor kuyruğunu. Bir şeyler yapıyor. <laughs> Yımağımı verin diyor, yımağımı. Gel bakalım Zal gel. Ulan sizin yediğiniz eti kim yiyor be? Hayat size güzel. Son bölüme, şu bölümü de bir atlatalım. Gene sararsa sağa sola. Aferin benim Azat Toş'uma. Azat Toş. Şerefsiz seni. Gezdin mi güzelce? Tosun paşası. Gel bakalım hadi gel. Aferin benim oğluma gel. Haydi Azat yapma bak oğlum gel. Aferin benim paşama. Gel. Gel oğlum gel. Hayır bak hayır hayır. Azat. Ya bak ah keşke öyle yapmasaydım. Oğluşum benim gel paşam paşam. Azat Toş. Şerefsiz seni. Gel. Gel oğlum benim gel. Gel sen niye böyle yapıyorsun oğlum ya Azat? He? Lan sen niye böyle yapıyorsun oğlum ya? Ulan adam gibi adam olsan bırakayım gez ya. Of be of. Vallahi ya yordun beni ya. Vallahi var ya Azat. Yani yaşattığın stres yordu beni yani. Şu kapıyı açayım. Tamam tamam tamam. Sakin sakin sakin. Sakin dur. Tamam. Hey dur dur dur. Ateş zıplayıp durma, adamları boğuşturacaksın. Gel. Ne yapıyorsunuz? Eşek, eşek ateş. Ateş ateş. Yavaş lan şerefsiz. Aha. Lastik. Ah. Gidiyor. Yapma be. Ne oluyor? Hayda. Ya arkadaşlar. Ya ben geçen buraya yandan yarıldı, tamam mı? Bura yandan yarıldı. Ben de yandan fitil attım, tamam mı? Tuttu. Aa.
Al işte. 4 tane fitil bastım gitti. Ben uğraşacağım şimdi. İlk önce 2 tane fitil bastım. Sonra 4 tane fitil bastım. Tuttu. Şimdi ne olduysa gitti. Neyse onu yapacağız artık. Ya benim niyetim lastikler. Aa, kasap. Benim niyetim lastikler şöyle bir iki ay idaresinde direkt kışlık alayım. Lan durun ayaklarımla. İçeri içeri. Paşa. Yemağınızı getireceğim. Yemenizi getireceğim ben sizin getireceğim. Böcük. Tamam dur üstün başını yırtma. Dur ateş. Çok seviyor ateş beni. Bak. Bak kasaba bak bak. Ejder. Nasıl kafama takıldı şimdi onu. Artık işte neyi takacağız. Oo suyunuz da güzel. Bol bol suyunuzu da için. Azap Paşa. Bak Azap çok seviyor Azat'ı ha. Çok saygı duyuyor. Görüyor musunuz? Azap Paşa'cı babaş koş. Azap koş. Şerefçi ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Azap Paşa'cı? Dur dur dur. Dur ben de şuradan bir su içeyim madem. Şu lastiği yapayım.
Çıkartalım.
Bak böyle yarmış gördünüz mü arkadaşlar? Ben buraya fitili bastım böyle bir şekilde. Bak görüyor musunuz? Tutturdum. Şimdi tekrardan yapacağım. Var. Vallahi dördünü de basarım belli olmaz. Mutlaka bulundurun. Dağda, bayırda, yolda, şurada, burada lastik patladı mı arkadaşlar yaparsınız. Şimdi iki tane geçen de yaptığım işin aynısı. Şimdi iki tane şöyle şuraya fitili bastım. Çektim. Evet şimdi tam şöyle ortadan iki tane daha basacağım. İyice vereceğim. Zaten o şiştikçe açılacak.
Bir tane yeterli.
Şuradan şöyle tam ortaya. Bak tam tam ortaya getirdim. Onu da ittirip fazla ittirmeyelim. Diğerleri içeri gidecek. Onu da çektim. Tam olmadı mı? Son bir fitilim var, onu bırakacağım.
Ha, olmayacak bu. Yok. Bir şeyler yaptım. Yamadım. Bilmem ne yaptım. Şimdi şişireceğim. Bu şimdi şişip alması lazım ama bu arkadaşlar aslında riskli, iyi değil. Çünkü ön teker yolda falan patlarsa alır götürür sizi. Ben şimdi burada olsun da en azından gideyim köyde stepneyi takayım ben. Buradan beni götürsün. Abi 3-5 gündür idare ediyordu beni ama bugün normalde bir fitil daha bastım ben oraya. Şimdi tek bir fitilim kaldı. Bakalım şişiyor mu? Evet, şişiyor. Buradan da hava kaçırmıyor. Çok iyi. Ha şöyle destek verelim. Şişsin bakalım. Gibi. Bakın sizlere de tavsiye ederim. Araba kullanıyorsanız motosiklet, bu pompadan bulundurun. Ondan sonra bu tamir kitinden bulundurun. Mesela ön tekerde basit. Çevirirsiniz, patlağı çıkarırsınız. Onun bir de başka bir aleti var. Böyle yerini yapıyorsunuz. Ondan sonra mesela diyelim burada buldunuz arka teker. Hiç sökmeye bile gerek yok. Buradan sığmaz gerçi ama yani buradan bir şekilde ayarlayıp o fitili basıp çektiğiniz zaman burayı kapatıyor arkadaşlar. Bak oldu. Ama bunu nasıl anlayacağız? Ben iyice hava basacağım. Bir 5 dakika bekleyeceğim. Bakalım ne olacak. Güvenilir bir şey değil açıkçası. Mutlaka siz de yazacaksınız. Ama işte yani şu an mesela benim işimi görecek. Köye kadar giderim. Hiç baktınız belki gerçekten tam oturur oraya, inmez. Kullanırım arkadaşlar. Hava basmaya devam ediyor.
Şimdi tamam.
Ses geliyor gene. Hafiften kaçırıyor. Bunu şimdi biraz yürümem lazım. Yürüdüğüm zaman iyice oturacak. Şöyle biraz da bastırayım. Olmadı, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadakini takacağız. Bir gidelim bakalım, ne gelmeden gitti. Bir önceki yaptığım daha iyiydi. Neyse arkadaşlar, ben bir fitil daha takayım, şişireyim. Onunla köye kadar gideyim. Olmadı köyde ben o işi hallederim. Haydi herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.